Sevgili seyirciler, zayıflamak için bu yöntemlere başvurabiliyoruz ancak sonuçları böyle olabiliyor. Hatice Barutçu yine şanslıymış ki karaciğer bulabilmiş ve nakil olabilmiş ama tabii ki her zaman bu şans bize gülmeyebilir. İşte o nedenle internet üzerinden bulduğumuz zayıflama yöntemlerini ya da böyle zayıflama çaylarını kullanmamamız gerekiyor. Bu konunun ciddiyetini konuşacağız. Gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Vedat Göral yayın konuğumuz. Hocam merhaba, hoş geldiniz Bengü Türk ekranlarına.
Merhaba Ebru Hanım. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi ilk olarak Hatice Barutçu vakası üzerinden ilerlemek istiyorum. Şimdi zayıflama çayını bir ay boyunca kullanıyor ve ardından mide bulantısı, şişme gibi rahatsızlıkları oluyor. Sonrasında da karaciğerin zarar gördüğünü görüyoruz ama nasıl etkiliyor bir ay boyunca kullanılan bu zayıflama çayı vücudu? Nasıl tepkiler vermemize neden, vermesine neden oluyor vücudumuzun?
Evet. Gerçekten bitki çayları son derece yanlış. Hele özellikle doksan kilo olan bir kişi için kullanılmaması gerekiyor. Bitki çaylarını biz aslında önermiyoruz hekim olarak ama hastalar aktarlardan, komşudan, arkadaşından sırf bir duyum üzerine bunu kullanıyorlar. Obezite bir metabolik hastalık. Belki bir genetik yatkınlık var, belki bir endokrin bozukluğu var, çok yeme içme var, hareketsizlik var, belki tiroid eksikliği var. Bu bitki çaylarının tek bir faydası var, idrar söktürücü. Ama idrar söktürücü etki sağlayaraktan kilo verilmez. İdrar söktürücü işlem yaparken beraberinde bir takım elektrolitler atılıyor, vücudun dengesi bozuluyor. Dolayısıyla e, idrar söktürücü, karın ağrısı, bulantı, kusma yapıcı etkisiyle kilo verdirmeye çalışıyor. Bu bize göre son derece yanlış. Çünkü obezitenin mekanizmasına uygun değil. Obezitede başka faktörler var. Bu bitkisel çaylar bunları düzeltmeden sadece idrar söktürücü, vücutta suyu ataraktan kilo vermeye çalışıyor. Kesinlikle obezitede hekime danışmak lazım. Yürüyüş, egzersiz gerekiyor. Bitki çayını da hekim zaten önermez. Belki birkaç kilo fazlalığı varsa üç dört kilo veya bir iki kilo e, bitki çayı önerebiliriz. Bir de bu hastamız bir ayda yirmi kilo vermiş. Bu da son derece yanlış. Biz kilo vermek isteyen hastalarımıza ayda üç beş kilo, yani ortalama dört kilo vermesini öneriyoruz. Ayda yirmi kilo vermek gerçekten cinayet. Hastada kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği ve bu hastada olduğu gibi karaciğer yetmezliği, karaciğer sirozu meydana geliyor. Çünkü vücudumuza giren bütün maddeler, bütün gıdalar, bütün ilaçlar mutlaka karaciğere uğruyor ve karaciğerde sorgulanıyor.
Bunlar zararlı mı, zararsız mı? Zararlı olan bir kısmını vücut bunu metabolize ederekten inaktif etmeye çalışıyor. Dolayısıyla hani kilo verelim derken karaciğerimizi çürütmeyelim, kalp yetmezliği yapmayalım, böbrek yetmezliği iflasa gitmesin. Bunlar son derece önemli ve bu olay da çok güzel bir örnek aslında obezitede e, kilo vermek için, çay içmek isteyen hastalarımız için. Size de teşekkür ediyorum bu olayı gündeme getirdiğiniz için. Dolayısıyla e, bu maalesef yanlış bir örnek. Ben meslek hayatımda hiç kimseye bitki çayını önermedim, zayıflama çayını önermedim. Git aktardan çay al önermedim. Bu e, bitkisel çaylar da beşli veya dokuzlu satılıyor. Tabii tek de satılabilir. Belki tek olması daha az toksik etki yapar ama beşli veya dokuzlu satılan bitkisel çaylar içtiğimizde daha fazla toksik etki yapıyor. E, bir de bunların kullanımı da şöyle öneriliyor. Sabah aç karnına iki fincan kadar ama hani rahatsız ediyorsa aç karnına, tok karnına tavsiye ediliyor. Dolayısıyla biz bunu asla önermiyoruz. Hekimler, bilim adamları bunu önermez, yurt dışında önerilmez. Ama internet ortamında, komşuda, sosyal medyada bunları biz de görüyoruz ama kesinlikle önermiyorum. Hasta bazen bana geliyor, hocam bu ilaç bitki çayı kilo verdirmek için önerir misiniz? Hayır. Çünkü obezite bir metabolik hastalık, yani başka bir şey. İdrar söktürücü etkiyle bu bitkisel çaylar etkili olmaz.
Evet, şunu da sormak istiyorum. Şimdi bitki çayları meselesi hassas bir mesele. Günde bir fincan yeşil çay içebileceğimizi söylüyor uzmanlar. Şimdi bunlarda, bu rakamlarda, bu oranlarda bir sıkıntı yok değil mi?
Evet.
Sadece zayıflama amaçlı her gün, aylar boyunca kullandığımız o bitki çaylarında bir sıkıntı var değil mi hocam?
Kesinlikle. Evet.
Çünkü biz yeşil çay sağlıklı diye bunu içiyoruz ya da bazı çayları hasta olduğumuzda da bitkilere başvurabiliyoruz.
Kesinlikle. Doğru. Doğru.
Sonuçta fitoterapi de yine kullanılıyor, sıklıkla kullanılıyor ama e, uzman kontrolünde mi kullanılması gerekiyor?
Doğru. Doğru.
Kafamıza göre bir tarafı onarmak isterken bir tarafa zarar verebiliyor muyuz kafamıza göre kullandığımızda?
Evet. Evet. Ee, ben Ebru Hanım uzun yıllar Japonya'da kaldım. Bir buçuk iki yıla yakın. Orada gerçekten yeşil çay çok tüketiliyor. Yani bizim alıştığımız o e, Türk çayı veya işte black tea dediğimiz siyah çay içmiyorlar. Yeşil çay çok popüler orada. Tabii dozuna göre kullanılıyor. Onun pişirme teknikleri var. Ve yeşil çayı içenlerde de mide kanserine az, az görüldüğü söyleniyor. Ama bitki çayları e, daha farklı. Mesela beyaz çay var içinde, matcha çayı var, mate çayı var, işte mısır püskülü var, hibiskus var. Değişik çaylar var. Bunların karıştırılması daha fazla toksik etki yapıyor.
Yoksa biz de zaman zaman soğuk algınlığında işte zencefil, karanfil çayı, yeşil çay içiyoruz.
Hı hı.
Ben de zaman zaman hani örneğin sushi yerken sırf Japon tadı olsun diye yeşil çay içiyorum. Hani bir iki gün içmekten bir şey olmuyor ama uzun süre kullanılması son derece sakıncalı.
Tabii ki özellikle hibiskus gibi çayların ya da o karışım çayların uzun süre kullanılmasını önermiyor uzmanlar. Siz de yine bu konuya dikkati çektiniz.
Doğru.
Çünkü gerçekten zaten vücutta yirmi bir günden sonra olumsuz etkiler başlıyor değil mi hocam?
Evet. Doğru, doğru. Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü karaciğer artık iflas ediyor. Hani karaciğer tabiri caizse belki birkaç gün susuyor, yutuyor bunları. Tamam diyor, için için ama belli bir süre sonra bir de altta da belki karaciğer yağlanması var veya bizim NASH dediğimiz başka hastalıklar da varsa veya gizli bir hepatit, kronik bir karaciğer hastalığı varsa bu bitki çayları daha fazla karaciğeri yoruyor ve hastamız bir ayda hiç sirozu yokken karaciğer yetmezliği ve karaciğer sirozu aşamasına gelmiş. Bu son derece kötü bir örnek. Yani bir ayda normal yaşantımızı sağlayan karaciğeri biz çürütüp çöpe atıyoruz. Bu hastamız nakil olmasaydı şu an zaten ölmüş olacaktı. Ee, insanlar için bu son derece güzel bir kötü örnek. Dolayısıyla hekime başvurmak lazım. Obezite bir metabolik hastalıktır. Hareket etmek, yürüyüş yapmak, az yemek, asit içeceklerden, hamur içi yiyeceklerden, fast food'tan hakikaten uzak durmak lazım. Türkiye Avrupa'da birinci olduğu söyleniyor. Bize yakışmıyor. Biz keşke bilimde, sanatta, kültürde, sporda birinci olsak. Biraz fazla yiyoruz, hareketsizlik de yok. Ama yani obezite çok rahat tedavi edilebilecek bir olaydır. Her gün on on beş, pardon kırk beş elli dakika yürüyüş yapmak lazım. Ve yediklerimizi kısarsak, akşam da beşten sonra yemezsek obezite azalır. Bir çalışma aklıma geldi. Akşam beşte yemek yiyenlerle akşam dokuzdan sonra yemek yiyenler karşılaştırılmış. beşte yemek yiyenlerde obezite daha az, kalp hastalığı daha az, kanser riski daha az. Akşam geç saat yemek son derece sakıncalı. Yani vücudumuzu güzel kullanırsak obezite de olmaz, sağlıklı, mutlu, huzurlu ve güzel yaşarız.
O saat konusunda da bazı tartışmalar vardı hocam. Hareketinizin kısıtlandığı saat itibarıyla yemek yememeniz gerekiyor diyor bir kısım uzman.
Doğru, doğru.
Bir kısım da saat on sekizden sonra yemek yemeyi bırakın diyor.
Yani evet, evet.
Ama örneğin bir kişi akşam saat ondan sonra yirmi ikiden sonra eğer hareketi kısıtlanıyorsa o saate kadar yiyebilir anlamına mı geliyor bu?
Yok, bence yine sizin dediğiniz gibi on sekizden sonra yememek lazım. on dokuz. Tabii on sekiz veya on dokuzdan sonra sıvı, çay vesaire tüketebiliriz ama yemeği ben de şahsen on sekiz veya on dokuzda stopluyorum. Ondan sonra bir şey yemiyorum. Çünkü risk grubundayım. Annemde şeker hastalığı, babamda kalp hastalığı var. Dolayısıyla hani toplum bu konuda bilinçlenirse Avrupa'da birinci olmayız. Ee, obezite büyük bir hastalık.
Bir sürü gideri var, masrafı var, kalp hastalığı oluşturuyor, karaciğer sirozu bu hastalığı olduğu gibi karaciğer kanserleri, mide kanseri artıyor. Dolayısıyla yani obezite mücadele edilmeli ve benim bir önerim vardı iki sene önce Milli Eğitim Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na okullarda, özellikle ilkokullarda obezite dersi konulması lazım. Yani çocuklarımız ödüllendirmek için fast food, asitli içecekler, çikolata değil de belki sanat, tiyatro, kültür, müze, kitap hediye edebiliriz. Yani çocuklarımızı ödüllendirmek için asitli, çikolatalı, şekerli gıdalar çok yanlış. Bu bize özgü bir şey herhalde. Çocuklar ilkokul, ortaokulda obezitenin ne olduğunu anlarsa inanın ülkemizde kalp hastalığı azalır, karaciğer sirozu azalır, kanser azalır, kalp yetmezlikleri azalır. Çünkü çocuklar bizim canımız, ciğerimiz. Biz onlara ne öğretirsek veya bizde neyi görürlerse öyle uyguluyorlar. Biz onlara iyi örnek olmamız lazım.
Evet. Bir de şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi internet üzerinde de bazı sayfalarda, özellikle sağlık güzellik sayfalarında diyet listeleri yayınlanıyor, paylaşılıyor ve elden ele bu listeler e, kitlelere ulaşıyor ve insanlar o diyetleri uyguluyorlar. Şimdi bu konuyu sormak istiyorum. Yani kişiye özel bir diyet uygulanması gerekmiyor mu? Ve tabii ki daha önce de yine bu konuya bir denetim getirilmişti. Bunların paylaşılması yasaklanmıştı ama sosyal medyada maalesef bununla başa çıkmak da çok fazla mümkün olmuyor. Yine internet üzerinden işte bu zayıflama çayları satılıyor ya da yine bu şekilde diyet listeleri paylaşılıyor ve ölüme kadar götürüyor bunlar. Siz zayıflamak isteyen hastalar için, kişiler için neler öneriyorsunuz?
Doğru.
Bundan biraz bahsettiniz ama bu özellikle internet diyetleriyle ilgili birleştirip tekrar bir özetleyebilirsek izleyicilerimiz için sevinirim.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Obezitesi olan bir kişi biz önce bir muayene ederiz, tahlillerini falan yaparız. Altta bir gizli şekerim var, tiroid hormonları az mı çalışıyor veya başka bir hastalığım var. Ondan sonra ben şahsen bir üç ay diyet ve her gün kırk beş elli dakika düzenli egzersiz öneriyorum. İnanın ayda üç beş kilo gidiyor. Bunu ben de yaşadım. Tatlıyı, hamuru keserse kilo veriyorlar. Ee, tabii bu diyet listesi de kişiye özel olması lazım. Hani alkol içen var, sigara içen var, hareket eden var, etmeyen var, kilosu farklı farklı olanlar var. Kişiye özgü doktorla, hekimle konuşup belki de diyetisyenle görüşüp uygun bir diyet listesi planlanmalı. İnternetten hekime danışılmadan bitki çayları, zayıflama listeleri son derece yanlış. Çok değişik zayıflama listeleri var. Hakikaten biz bile şaşırıyoruz. Yani bu işin uzmanları var. İç hastalıkları var, gastroenteroloji uzmanları var, endokrinoloji uzmanları var. Hani bir arabamız bozulduğunda komşuya değil de servise götürüp danışıyoruz. Dolayısıyla obezitede de meslek doktoruna, bu işte uzmanlaşmış kişiye götürüp vakayı sunmak, tartışmak gerekiyor. İnternet, sosyal medya kafamızı karıştırıyor. Şahsen internette satılan vitamin haplarını da önermiyorum. Onlarda ne kadar vitamin var, soğuk zincirde mi geldi, güneşte mi kaldı, vitamin düzeyi az mı, çok mu? Dolayısıyla hani Mutlaka hekime gitmek lazım. Sağlık Bakanlığı'nın önermediği hiçbir ilacı ben hastalarıma önermem. Bu internette satılan ilaçlar da vitamin haplarını da Sağlık Bakanlığı önermiyor. Dolayısıyla önermediği için benim için referans Sağlık Bakanlığı, devletim. Devletimin ve Sağlık Bakanlığı'nın önermediği ilacı ben e, çok değerli hastalarıma asla uygulamam.
Evet, vitamin konusu da önemli bir konuydu. Oraya dikkati çekmeniz de iyi oldu hocam.
Evet, sağ olun.
Çünkü gereksiz vitamin kullanımı da gerçekten vücuda zarar veriyor, böbrekleri yoruyor.
Teşekkürler. Doğru, doğru, doğru.
Biz e, fayda görmek istiyoruz ama ondan da zarar görüyoruz.
Çok doğru, doğru.
Yine bunun da uzman kontrolünde olması gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle Ebru Hanım. Çok doğru. Evet Ebru Hanım, haklısınız. Çok doğru. Hele bu yazın meyve zamanı, vitamin zamanı hala vitamin hapı kullananlar var. D vitamini kullanan insanları görüyorum. Zaten güneş bol. Yani en iyi ilaç güneş, D vitamini kaynağı. Hani kış olsa güneş görmeyen Kuzey Avrupa'da yaşasak D vitamini takviyesi alırız. Yazın güneş bol, meyve sebze bol, vitamin bol ve vitamin hapı içiyoruz, D vitamini içiyoruz. Bunlar da sakıncalı. Bunların da ileride bir takım olumsuz etkileri oluyor. Örneğin D vitamini fazla kullanırsak böbrek taşı yapıyor. Diğer vitaminlerin de olumsuz etkileri var. Dolayısıyla her zaman akıldan, bilimden yana olmak lazım. Hekime danışmak lazım. Hekime danışmadan internete danışıp rastgele bir yöntem belirlemek yanlış Ebru Hanım.
Evet, işte internetin, sosyal medyanın zararları diyebiliriz. Çünkü görüyoruz ve onu almak istiyoruz, denemek istiyoruz. Yine doktorlara da fotoğraf yasağı gelecekti. Bu da çok önemli. İnsanlar onu görüyor. Benim de yüzüm böyle olsun, benim de saçım böyle olsun. Olumlu olumsuz etkilerle birlikte hep ona göre hareket ediyoruz.
Doğru. Çok doğru.
İşte o yüzden çok fazla da bunlara kulak asmamak gerekiyor, üzerinde durmamak gerekiyor. O sosyal medya paylaşımlarını tabii ki milyonlar bunun üzerinden para da kazanıyor ama biz sağlığımızdan olmamak için bunlardan uzak durmalıyız diyelim hocam ve size çok teşekkür edelim.
Doğru. Çok doğru. Çok haklısınız Ebru Hanım.
Eğer varsa bununla ilgili eklemek istedikleriniz onu da alabilirim hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyoruz. Yok.
Peki.
Çok güzel program yaptınız. Çok güzel mesajlar verdik. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam P N K Türk ekranlarına katıldığınız için çok sağ olun.
Bodrum'dan selamlar. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Profesör Doktor Vedat Göral'la konuştuk. Zayıflama çayı öldürüyor tabii ki, Hatice Barutçu'nun örneği üzerinden gittik ama birçok konuyu da ekranlarınıza taşıdık.